Ben öncelikle Maltepe mitingimize değinerek başlamak istiyorum. Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun çağrısıyla Maltepe'de yüz binler bir araya geldik. Bu mitingde yüz binlerde değişime olan inancıyla alana dolduranlarla birlikte hep birlikte haykırdık. Genel Başkanımız bugün geleceğe dair umudu kalmamış öğrencilerin, gençlerin, çocuğuna bir dilim ekmek alamayan annelerin, her geçen gün maaşı eriyen, enflasyon karşısında eriyen asgari ücretlinin, emeklinin sesinin çığlığı da aynı zamanda bu miting, milletin sesiydi. Bu mitingde e, bizler toplumun çeşitli kesimlerinde sorunlar olmuş vatandaşlarımıza da kürsüde yer vererek onların da sesinin, milletin sesinin tüm Türkiye'de haykırılması, yankı bulması anlamında sahnede yer verildi ve onlar da yaşadıkları olumsuz durumları bizlerle paylaştı. Açıkçası zor günlerden geçiyoruz ülkece. Maalesef derin bir uçuruma sürükleniyoruz. Gerek enflasyonun yükselmesi, ekonomi, hayat pahalılığı, bunlar her toplantıda masaya yatırdığımız konu başlıkları. Fakat değişen bir şey var mı? Maalesef yok. Bu gerçeklikler hayatımızda büyük yer etmeye devam ediyor. Maltepe mitinginde bunu haykırdık ve değişimi istediğimizi, arzuladığımızı ve değişimin yakın olduğunu da milyonlarla birlikte dosta düşmana gösterdik. Maltepe mitinginden dün gerçekleştirilen Atatürk Havalimanı'ndaki mitinge geçmek istiyorum müsaadenizle. Ee, öncelikle Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin ne kadar garabet ve ucubet bir sistem olduğunu dün hep beraber yaşadık. Dünkü mitingi biz Cumhurbaşkanı Erdoğan mı yaptı yoksa AK Parti Genel Başkanı Erdoğan mı yaptı? Açıkçası karar veremedik. E şimdi yeni gelen sistemde zaten biliyorsunuz partide Cumhurbaşkanlığı getirildi. Cumhurbaşkanı aynı zamanda bir partinin siyasi genel başkanı. Ama gerçekleştirilen mitinge baktığımızda kamu kaynaklarının ne kadar çok kullanıldığını görüyoruz. Belediye araçları, resmi araçları mitinge davetlerde bulunuldu. Belediye araçları mitinge insan taşıdı, yolcu taşıdı. E tabi Büyükşehir kaybettiği için AK Parti Büyükşehir personelini taşıyamadı oraya zorla. Bunun yerine öğrencileri, kamu personelini ve bürokratları zorla taşımayı uygun buldu. Kalabalığı doldurabilmek için. Ee, şimdi şunlara maalesef eş, yani gözlemledik. Okul müdürleri öğrencilere WhatsApp grupları üzerinden mitinge katılım çağrılarında bulundu. Silivri Belediyesi araçları bas bas anonslarla mitinge davette bulundu. Belediye araçları insan taşıdı. Yani şimdi burada bu mitingi Bir siyasi partinin genel başkanı yapıyor ve genel başkanı yapmış olduğu mitinge okullardan öğrenciler taşınıyor, kamu personeli taşınıyor ve bürokratlar taşınıyor. Bu son derece yanlış bir durum. Cumhuriyet Halk Partisi olarak Millet İttifakı'nda bu gibi durumları ortadan kaldıracağız. Herkes özgür iradesiyle, kendi fikriyle, duruşuyla bu mitinglere arzu ettiği şekilde katılacak. Burada buna değinmemin özellikle sebebi daha öncesinde bu zorlamayı, bu mobbingi Büyükşehir Belediye personeline yapılıyordu. Ama bugün aynı akıl devam ediyor ve bunu kamu bir devlet üzerinde yapmaya sürdürüyor. Ee, bu da miting gösterdi ki zaten gidişatın ne kadar onlar açısından kötü olduğunu ve eski heyecanı veremediklerini, topluma o heyecanı veremediklerini de yansıtıyor. Bu da bizim açımızdan not alınması gereken bir durum. Okul müdürleri maalesef dediğim gibi az evvel de söyledim, mitinge öğrencileri taşıdılar, katılımı zorunlu kıldılar. Aynı okul müdürleri Büyükşehir Belediye'mizin bu süreçte Y K S ve L G S kitapları dağıtıyor ücretsiz, soru kitapçıkları. Bugün kırtasiye masrafları çok yüksek, sınava hazırlanan binlerce öğrencimiz var, e, durumu olmayan öğrencilerimiz var. Büyükşehir Belediye'miz bu anlamda ücretsiz Y K S ve L Y S kitapları dağıtıyor. E, tabii bunların da öğrencilere ulaşılması açısından çözüm merkezinden bulunuyor bu kitaplar. E, ancak e, köylerde uzak olan yerlerdeki öğrencilerimiz bu hizmetten faydalanamayabilir. Biz de okul müdürleriyle görüştü Büyükşehir ve burada destek istedi. Dedi ki sizlerin de destekleriyle, katkılarıyla bu kitapları, e, bu hizmetten tüm öğrencilerimiz faydalansın. Ama okul müdürlerimiz maalesef iktidar baskısına çekindikleri için buna yanaşmadılar. Ama aynı müdürler bir siyasi partinin genel başkanının mitingine e, insan taşımaktan da geri kalmadılar. Dediğim gibi e, bu mitinglerden sonra toplumda şöyle bir bakış açısı oluştu. Acaba seçim mi yakın mitingler yapılıyor diye. Aslında bizler uzun zamandır seçim varmış gibi Cumhuriyet Halk Partisi örgütleri olarak çalışıyoruz, sahadayız. Esnaf ziyaretleri, mahalle ziyaretleri, dernek ziyaretleri, sivil toplum kuruluşları, toplumun çeşitli kitleleriyle bir araya gelerek onlara yapacaklarımızı, Cumhuriyet Halk Partisi olarak neler vaat ettiklerimizi paylaşıyoruz, anlatıyoruz ve dönüşleri de alıyoruz. Bir yandan parti çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Sandıklarımızı seçimlere hazırlıyoruz. Bugün itibariyle söyleyebilirim ki Cumhuriyet Halk Partisi Silivri İlçe Örgütü olarak tüm sandıklarımız hazırdır. Sandık görevlilerimiz asil yedek olacak şekilde müşahitlerimiz, hep okul sorumlularımız, kat sorumlularımız hazırdır. Hatta bir adım daha öteye taşıdık bu çalışmayı. Bütün sandık kurullarımızı partili üyelerimizden oluşturuyoruz. Bunu da daha önce yapmamış, yapmamış olduğumuz bir çalışmaydı. Ama yeni çıkan seçim kanunuyla yoruma açık bir durum oluştu. İleride neyle karşılaşacağımızı bilmemek ve sürpriz olmaması adına e, sandık kurullarımızı üyelerimizi oluşturmaya başladık. E, bu anlamda sandıklarımız hazır. Av- avukat örgütlenmemizi yaptık. Çok önemsiyoruz bunu. Çünkü Sandık güvenliğinin ötesinde hukuk desteği de burada çok önemli. Silivri'de en son seçimde kırk beş okulda sandık kuruldu ve biz bu kırk beş okula referans alarak eklenecek olacak okulları da tahmini olarak hesapladığımızda elli okula avukat yerleştirecek duruma geldik. Bugün tüm okullarımızda avukatlarımız partimiz adına görev alacak ve sandık güvenliğini sandık görevlilerimizle birlikte sağlayacaktır. Mahalle sorumlularımız yönetimleriyle birlikte mahallelerinde çalışmalarını yapıyor. Bu anlamda mahallesindeki eksiklikleri, ihtiyaçları bizlerle paylaşıyor. Bunun da ötesine geçtik. Kamuoyunda da takip edildiği üzere, belki bilindiği üzere öbek sorumluluğu sistemi getirildi partimizde. Öbek sorumlularımız da e, bunun bir diğer adı da sokak sorumluluğu. Öbek sorumlularımızla birlikte ilçemizdeki elli yedi bin küsur haneyi ziyaret ederek seçmenlerimizle doğrudan birebir iletişim kuruyoruz. E, bununla da alakalı öbek sorumlularımızı belirledik. Eğitimlerini bir yandan veriyoruz. Eğitim almış öbek sorumlularımız da hane ziyaretlerine başladı. Silivri'deki tüm hanelerin kapısını çalarak Cumhuriyet Halk Partisi olarak neler yapacaklarımızı ve seçmenin bizlere bir mesaj olup olmadığını sorarak dönüşleri alarak bunları da sistemlere giriş yapıyoruz. Bu anlamda biz sahadayız, çalışıyoruz. Bunun için de büyük bir mücadele, büyük bir emek var. Biz sivil toplum kuruluşları, derneklerle, muhtarlıklarla sahada bir araya geliyoruz. Ancak geçtiğimiz günlerde üçüncüsünü yapılan bir toplantı oldu. Adım adım e, ismi neydi? Adım adım iktidara aydınlatma ve aydınlatma, anlatma toplantıları adı altında Milliyetçi Hareket Partisi toplantılar gerçekleştiriyor. Açıkçası ilk iki toplantıyı çok ciddiye almadık, kale almadık, dinlemedik ama son üç toplantıyı basın aracılığıyla, sizlerin aracılığıyla okuduk ve takip ettik ve hayrete düştük. Neler konuşuluyor diye. Ee, burada şuna şahit olduk. Küçük ortak, büyük ortağın tabii söyleyecek sözü olmadığı için topluluğu topluyor. Dernekler, sivil toplum kuruluşları, muhtarları bir kahvaltı organizasyonu topluyor. Hani burada merak ettik, acaba ekonomiye dair bir çözüm önerileri mi dile getirecekler? Enflasyonlarla nasıl mücadele edecekler? Bunu mu dile getirecekler? Yoksa işsizliğe, yoksulluğa, yolsuzluğa karşı neler yapacak? Bunları mı dile getirecekler diye merak ederken C H P aşağı, C H P yukarı, işte Cumhuriyet Halk Partisi'ni bölücü terör örgütleriyle bir araya getirme bir konuşma yapıyorlar. Gerçi yadırgamıyoruz. Söyleyecek bir söz olmadıkları için millete karşı, yüzü de olmadıkları için böyle karalama zihniyetiyle çamur ateşi kalsınlar bu toplantılarda söz alıyorlar. Şunları kendisine biz belirtmek isteriz ki Cumhuriyet Halk Partisi kimsenin kara tahtası değildir.
Cumhuriyet Halk Partisi bu ülkenin kurucu partisidir. Ve kurucu parti olarak da görevleri, sorumluluklarını bilerek, toplumun dinamiklerine cevap vererek ve bizden beklentileri de dikkate alarak geleceğe dair yol haritası çizen ve bugün bu birlikteliğin, bugün ülkedeki kardeşliğin, barışın ortamını sağlayan, toplumun tüm kesimlerini kucaklayan, bir araya getiren bir siyasi partidir. Bu anlamda Cumhuriyet Halk Partisi'ni bölücü terör örgütleriyle bir araya getirmek, anmak, aynı cümlede anmak kabul edilemez bir durumdur. Aynen kendilerine iade ediyoruz. Unutmasınlar ki o toplantıyı gerçekleştirdikleri salonda Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermiş muhtar da vardır, sivil toplum kuruluşu da vardır, dernek başkanı da vardır. Oy vermiş olmanın ötesinde parti üyesi olan birçok kişi vardır o masada. Ee, maalesef bu toplantıya katılan kişiler bu sıkıntılarını bize dile getirdiler. Bizi topladılar, işte Cumhuriyet Halk Partisi'ni kötülediler. Biz onlardan başka şeyler duymak isterdik diye. Ee, buna çok dikkat edilmesi gerekiyor. Ankara'dan gelen kişiler belki bu siyasi dili burada kullanabilir ama buna ilçe başkanının ya da orada bulunanların müsaade etmemesi lazım. Kimse Silivri'deki bu huzur ortamına, bu birlikte kardeşlik ortamına gölge getiremez bu sözlerle. O yüzden bu toplantıyı da bu şekilde ele alarak kendilerine aynı iade ediyoruz. Bizim onlardan beklentimiz iktidar ortağı olarak onların bu hayat pahalılığına, enflasyona, işsizliğe, yoksulluğa, yolsuzluğa ne gibi çare üretecekleri, ne gibi projeleri hayata geçireceklerini ya da adım adım iki bin yirmi üç diyorlar ya, iki bin yirmi üçte nasıl bir Türkiye diyorlar, nasıl bir vizyon ortaya koyuyorlar, bunları anlatmalarını beklerken bu şekilde hamaset yaparak, kara propaganda yaparak kimsenin Cumhuriyet Halk Partisi'ni hedef almasına müsaade etmeyiz. Dediğim gibi yoğun günlerden geçiyoruz. İl Başkanımıza Sayın Doktor Canan Kaftancıoğlu başta olmak üzere Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu'na, belediye başkanlarımıza müthiş bir sorgu, dava, soruşturma, bir yoğunluk var, telaşı var. İl Başkanımız Doktor Canan Kaftancıoğlu İstanbul Zaferi'nin mimarlarından birisidir. Kendisi hakkında neydi belirsiz bir herhangi bir temel dayana dayanmadan nasıl bir kararı temsil ettiği bilinmeyen bir siyasi yasakla birlikte alınmış kararı da kabul etmiyoruz. Aynı şekilde bir Haziran Çarşamba günü Büyükşehir Belediye Başkanımız için de bir karar duruşması olacak. Orada da bir karar çıkacak. Yani bu şekilde Cumhuriyet Halk Partisi'ni mahkemelerle, soruşturmalarla, dosyalarla baskı altına alacaklarını zannediyorlarsa yanılıyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi örgütü bunlara pabuç bırakmaz. Bu baskılar elbette her zaman üzerimizde olmuştur. Bundan sonra da olmaya devam edecektir. Bu yapılanlar ne ilktir ne sonuncudur.
Ancak herkes şunu iyi bilmeli ki bu şekilde Cumhuriyet Halk Partisi'ni kimse baskı altına alamaz, kimse çalışmalarını gölgeleyemez. Bunu da herkesin bilmesini isteriz. Bu anlamda hem il başkanımızın hem Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun yanındayız. Birlikte daha yürüyecek çok yolumuz var. Güzel ülkemizi güzel yarınlara taşıyacak daha çok hayallerimiz, vizyonumuz var. Bunları da paylaşmak isterim. Yavaş yavaş buradan da yerele de dönmek isterim. Biliyorsunuz ilçemizde uzun zamandır gündemi meşgul eden bir tapu sorunu var. Ee, Sayalar, Çayırdere ve Danamandra Mahallesi'nde yüz kırk dört yıldır bu topraklarda yaşayan ki Osmanlı Padişahı'nın Osmanlı-Rus Savaşı'ndan sonra bu insanlara e, yer olarak gösterdiği bu topraklara yerleşti, bu insanlar bu topraklara yerleşerek buraları kendilerine yurt edindiler. E, bugüne kadar Osmanlı Devleti yıkıldı, Cumhuriyet kuruldu. Devlete devamlılık esastır. Cumhuriyet'in hiçbir hükümeti de bu insanlara işgalci gözüyle bakıp ecrimisi talep etmedi. Ama tapu sorunu da hiç çözülmedi. Ancak gelmiş olduğumuz noktada AK Parti iktidarı, AK Parti hükümeti yüz kırk dört yıldır bu topraklarda yaşayan, ev sahibi olan ve anaların hak sütü gibi bu toprakları e, yıllardır işleyen insanlara işgalci muamelesi yaptı ve onlardan ecrimisi talep etti. Ecrimisil kimden alınır? Bir yeri işgal edenden alınır. Bu insanları buraya devlet yerleştirdi. Köy edinmesi noktasında. Ve yüz kırk dört yıldır bu insanların ataları bu topraklarda yaşıyorlar, bu köylerde yaşıyorlar. Bugün gelmiş olduğumuz noktada bu insanlara işgalci muamelesi yapılarak ecrimisi talep etmek son derece hukuksuzluktur, son derece yanlıştır. AK Parti yıllardır insanları kandırdı, müjdeler verdi, tapu sorununu çözdük, hayırlı olsun. Defalarca tapular dağıtıldı gibi gösterildi, müjdeler verildi ama gelmiş olduğumuz noktada sorun çözüldü mü? Hayır, çözülmedi. Masada hala duruyor. İstanbul Milletvekilimiz Sayın Akif Pamukçebi konuyu her defasında yakından takip etti. Köylülerle konuştu, köylerde toplantılar gerçekleştirdi. Köylüden aldığı dönüşü kanun teklifi haline getirerek parlamentoya sundu. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde, milletin kürsüsünde bu konuları gündeme getirdi, dile getirdi. Fakat bu sorun hiçbir zaman çözülemedi. Gelin ben sorunu size ufakça özetleyeyim. iki bin üç yılında çıkan kanunla birlikte köyler, köy yerleşim yeri içerisinde kalan alanlarda yüzde ellisi, yüzde elli vatandaş tapularını aldı. Bu süreçte işgalci gözetilerek ecrimisi bedelleri gönderildi köylülere. Bu süreçte de köy yerleşimleri içerisinde de yüzde otuzu kalan da tapularını aldı. Kalan yüzde yirmi kesim tapusunu alamadı. Ve burada şöyle bir algı operasyonu yapıldı. İşte belediye devredildi. Belediye başkanı bu konuyu çözüyor. Tapu sorunu çözülecek.
Belediye devredilen köy yerleşim yeri içerisinde kalan yüzde yirmilik kısım. Bu da planlardan kaynaklı sıkıntılar. Bazı yerler var yeşil alanda kalıyor, bazı yerler var dere bandında kalıyor. Buraların çözümü noktasında da belediye devredilerek, belediye plan değişikliği yaparak burada sorunu çözüp tekrardan milli emlağa bırakacak ve bu insanlara bu topraklar satılacak. Bakın altını çizerek söylüyorum, satılacak. Aslında burada sorun köy içinde bitmiyor. Bütün mesele köy yerleşim yeri dışında. Burada da insanlara ecri misil bedelleri yüklendi. Çoğuna red kararları geldi. Yani sorun çözülebilmiş değil. Bakın altını çizerek bir kez daha söylüyoruz. Bu konuyu uzun zamandır yakından takip eden iktidar siyasi partisi temsilcileri olarak bu sorun köylümüz bilsin ki Cumhuriyet Halk Partisi iktidarına çözülebilecek bir konudur. Maalesef mevcut iktidar, mevcut yönetim sizlere işgalci muamelesi yapıyor. Ve sizleri işgalci olarak görerek sizlerden hak etmedikleri paraları, bedelleri almak istiyorlar. Burada yapılması gereken sorunun çözülmesi noktasında insanlarla, köylüyle bir araya gelerek, uzlaşarak onların bu sorunlarının kimseyi mağdur etmeyecek şekilde çözmek. O yüzden herkes hamaseti bir kenara bıraksın, topu taça atmasın, yok tapu sorunu çözdük, yok belediye devredildi, belediye çözüyor. Hiçbir sorunun çözüldüğü yok, sorun masada olduğu gibi duruyor ve bu insanlara üç ay süre verildi. Bu üç aylık süre de doluyor ve bu tebligatlar giderken de ecri misil bedelleriyle ilgili olarak itiraz ettiği takdirde de haklarının yanacağı söylenerek, haklarının elinden alınacağı söylenerek de adeta bu insanlar tehdit ediliyor. O yüzden burada samimi olalım. Bu sorunun çözümü noktasında köylüyü dinleyelim. Artık öyle bir konu haline geldi ki bu konu, Fox T V'nin sunucusu Selçuk Tepeli bile bu konuda isyan etmek durumunda kaldı. İlk defa bir haberde bir sunucunun bu refleksi gösterdiğine hep beraber şahit olduk. Çünkü burada yapılmak istenen köylünün arazisini köylüye satmak. Bunun yani lamı cimi yok. Burada yapılmak istenen bu. Dolayısıyla hiç kimse burada şovmenliğe kalkmasın. Yok sorunu biz çözüyoruz. Hiçbir şeyin çözüldüğü yok. Ee, yok burada kaçak yapıyı yıkıyoruz. İşte biz şunu yapıyoruz. Mesele bu değil. O yüzden samimi olalım ve hep beraber bu konuyu çözelim ve bu köylünün sorunlarını da gündeme alalım. Yani ekonomiyi hep söylüyoruz. Maalesef gelmiş olduğumuz noktada maliyetler arttı. Akaryakıtın fiyat, akaryakıta gelen zamların maliyeti ortada. Büyükşehir Belediyesi'nde de şöyle bir anlayış hakim. İnatla ve ısrarla İ E T T'yi ve İSKİ'yi batırmak isteyen bir anlayış var Büyükşehir'de. Ve meclis çoğunluğu onlarda.
İşte öğrenci biletlerine yapılan zam. Yahu iki bin on sekiz yılında AK Parti iktidardayken, mazot altı lirayken bu biletler seksen beş liraya satılıyordu abon öğrenci biletleri. Mazot altı lirayken onların iktidarına seksen beş liraya. Büyükşehir Belediye Başkanımız göreve geldikten sonra bunu kırk liraya indirdi meclis kararıyla birlikte. Ama geçen zamanda maliyetler arttı. Akaryakıt fiyatları yirmi beş liraya dayandı mazotun fiyatı bugün. E gelmiş olduğumuz noktada artık bu arttırımları ve bu zamları yapmak bir zaruri hale geldi. Ve burada teklif edilen de çok cüzi bir arttırımdı. Enflasyonun çok altında. Ancak gelinen noktada bugün yetmiş sekiz liraya, e, öğrenci biletleri öğrencilerimize veriliyor. Yani burada bile hamaset yaparak, suyu bulandırarak gündem yapıyorlar. Bak az evvel söylediğim gibi mazot altı lirayken AK Parti iktidarında bu biletler seksen beş liraydı ve bugün mazotun yirmi beş lira olduğu bu ortamda, maliyetlerin, girdilerin bu kadar arttığı bir ortamda AK Parti iktidarının yapmış olduğu biletlerin çok altında. Yine aynı şekilde Hı?
Yetmiş sekiz lira.
yetmiş sekiz lira. Yine aynı şekilde yani öyle bir anlayış bir ülke yönetiyor ki ya Çaykur ya Çaykur. Günde yedi yirmi dört çay içilen bir ülkede, günde on öğün çay içilen bir ülkede ya Çaykur nasıl zarar eder? Bize bunu biri anlatmalı. İki buçuk kat trilyon bir zarardan söz ediyoruz. Varlık fonu devrildikten sonra iki bin on yedide. Yani böyle bir zihniyet, böyle bir anlayış bu ülkeyi yönetiyor maalesef. Dolayısıyla bu anlayıştan ülkenin geleceğine dair bir umut beklenemez. Bir çözüm, bir çıkarım da beklenemez. Sorunun kaynağı olanlar hiçbir zamanlar çözümü de olamazlar. Bizim burada yapmamız gereken, bize düşen görev sorunun kaynağı olan kişileri değiştirmek ve iktidara dair çözüm önerilerimizi ortaya koyup tüm bu yaşadığımız tabloyu olumluya çevirmek. Benim e, paylaşacağım notlar bunlar. Genel bir giriş yapmak istedim. Hem böyle bir genel hem bir yerel değerlendirme. Şimdi siz değerli basın mensuplarımızın da merak ettiği ya da sormak istediği sorular varsa bunları da dinleyip sizlerle daha sonrasında soru cevap şeklinde toplantımızı sürdürmeyi isterim. Ben dinlediğiniz için teşekkür ediyorum hepinize.